Ahem abi, senin burada ne işin var?
Neden geldin Ahem?
Annem sizi almamı istedi. Bu yüzden ofisten çıkınca buraya geldim. Bu arada sınav kağıdını kontrol etmek istedim. Hadi. Kağıdı ver. Hadi ver. Söylesene. Tüm sorulara cevap verdin mi? Hadi söyle. Bu soruya hangi cevabı verdin?
Gül dedim.
Ne? Gül mü? Kaktüs. Kaktüs, kaktüs, kaktüs. Sana defalarca söyledim. Çöldeki bitkilere kaktüs denir.
Gopi, yanlış cevap olduğunu biliyordum. Ama bu senin sınavındı. Nasıl düzeltebilirdim ki?
Pekala. Buna ne cevap verdin?
Onu cevaplayamadım Ahem.
Cevaplayamadın mı? Cevaplayamadım da ne demek? Bu soruyu cevaplamadın mı Gopi? Konuş!
Hayır. Çünkü zamanım yetmedi. Ben son 3 soruyu bıraktım.
Yeter!
Senden de bu beklenirdi zaten Gopi. Aptallık! Bir kaktüsü hatırlayamadın mı? Söylesene Gopi. Bu sınavdan kalacaksın. Göreceksin. Kalacaksın. Ne düşünüyorum biliyor musun? Seni almaya gelmekle boşa zaman harcamışım. Boşa zaman. Hadi bin arabaya.
Kokila, çok gerginsin. Biraz otur. Yolda olmalılar.
Gelinim Gopi'nin sınavı nasıl geçti bilmiyorum. Ahem Gopi için çok uğraştı. Gelinim Gopi için çok çalıştı. Bakalım, umarım sınavı iyi geçmiştir.
Kokila, her şey yolunda gidecek. Biliyorsun, Gopi elini yaraladı. Tanrı'nın da yardımıyla Kokila böyle bir öneride bulundun. Gopi'nin yerine Rashi yazsın dedin. Yani hem Gopi'ye hem Rashi'ye inandın.
Gopi kızım, sınavı nasıl geçti? Rashi söylesene, her şeyi düzgün yazdın değil mi? Gopi'nin sorulara verdiği cevapları harfiyen yazdın değil mi? Gopi kızım, sınavı nasıldı? Cevap versene.
Anne, neden ona soruyorsun? Bana sor, söyleyeyim sana.
Ahem, ne olduğunu söyler misin?
Soruların yarısını cevaplamamış anne. Diğer sorulara gelince kim bilir neler yazdı.
Sınavı tamamlayamadı mı? Sorun değil. Yarısı da geçmesine yeter.
Gopi kızım, soruların yarısı mı? Ama Rashi, orada bir dolap çevirmiş olmalısın. Cevapları çok yavaş yazmış olmalısın. Gopi kızım o yüzden tamamlayamamış olmalı.
Hayır anne. Gopi soruların cevaplarını bilmiyorsa nasıl cevap yazabilir?
Evet yenge. Sınav boyunca Gopi ne dediyse hepsini yazdım.
Anne, büyük bir hata yaptık. Gopi için çok fazla ümitlendik.
Hayır Ahem, bu dediğin doğru olamaz. Belki de verdikleri süre Gopi için yeterli değildir.
Anne, ben ofise gidiyorum.
Ahem, bu sabah kahvaltı yapmamıştın. Bari öğle yemeğini yiyip de git.
Hayır anne, aç değilim. Zaten geç kaldım. Sen rica ettin, ben de onu almaya gittim. Ama onca çabam boşunaymış anne işte. Ben gidiyorum.
Gopi kızım, bu duyduklarımız bizi çok üzdü. Sınavdan başarılı bir sonuç alacağın konusunda iyimserdim. Ahem zamanı çok değerli biridir ve zamanının çoğunu sana harcadı. Ve sen sınavı tamamlayamadın mı kızım? Ahem'in onca emeğinin boşa gitmesine çok üzüldüm. Neyse. Olan oldu, geçen geçti. Önümüzde bahar festivali var. Mutfağa gelin, yapılacak işleri göstereyim.
Yengeciğim, ben önce gidip bir duş alayım.
Gopi kızım, önemli değil. Hadi, git sen de duş al.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.